Merhaba sevgili İkizler Burcu, yükseleni ve Ay Burcu İkizler olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin inşallah sevgili İkizler Burcu. Umarım her şey gönlünüzcedir. Bugün İkizler Burcu bakacağız arkadaşlar. Hem kahve hem tarot bakacağız. İkizler Burcu e, Kasım on beş otuz Kasım bakacağız. Bakalım İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Ne gibi yenilikler olacak İkizler'de? İkizler grubu biliyorsunuz, İkizler Burcu hava grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Merkür'dür. İkizler Burcu'nun e, uğurlu sayıları beş dokuz, uğurlu günleri çarşamba günüdür. İkizler Burcu her zaman söylüyorum. E, çok zeki, çok aktif, e, zekaya sahip e, potansiyelli burçlardır arkadaşlar. Hem zekasıyla hem e, aktif, aktifliğiyle tanınan burçlardır İkizler. Merkür zekası derler biliyorsunuz. İkizler Burcu'nu da seviyorum arkadaşlar. İkizler Burcu, bakalım neler var hayatınızda, neler olacak. Tabii ki her şeyin güzelini Rabbim bilir. Biz sadece yorumumuzu yapalım, hissettiklerimizi söyleyelim sevgili İkizler Burcu. Evet, bakımımıza başlayalım. Haydi bakalım. İkizler dakika bir gol bir sizin kart çıktı. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum canlarım. Çok ciddi emek sarf ediyorum. Emeğimin karşılığı olarak abone olarak izlemeniz benim için çok önemlidir canlarım. Abone olan da olmayan da herkesten Allah razı olsun ama işte alma verme dengemizi korumamız gerekiyor diye düşünüyorum canlarım. Tabii ki enerjimi hep herkes için gönderiyorum. Güzel enerjimi, enerjimde güzel olan güzellikleri size yönlendiriyorum arkadaşlar. Ee, ama abone olarak izlerseniz tabii ki beni ayrıca mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. İşimi çok severek yapıyorum gerçekten. Yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Aşksınız siz. Aşk iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çok e, seviyorum sizi gerçekten. on, on bir. Herkesle ayrı ayrı yorumlarla ilgileniyorum arkadaşlar. Zamanım yettiğince. Özel bakımlar, e, bana ulaşmak istiyorsanız özel bakım için arkadaşlar Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Görüntülü bakım yapıyorum arkadaşlar. Ben öyle ses kaydı falan sevmiyorum öyle. Karşımdaki kişinin enerjisini almadan ben bakım yapmayı sevmiyorum. O enerjiyi bir alacağım önce. Onun için WhatsApp veya Instagram'dan görüntülü bakım yapıyorum. Bana e, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Videoların alt kısmında Instagram adresim var. Karma bakarım ben. Tarot, kahve, iskambil böyle karışık bakmayı çok seviyorum. Evet, özel bakım için ulaşabilirsiniz. Bakalım İkizler Burcu'nda neler var, neler olacak.
Şöyle bir yer açalım. Şu kartlardan da üç tane çıkarmak istiyorum. Çünkü seviyorum kartlarımı da. Evet. bir, o çok güzel. iki, üç. Gerekirse yine yardım çıkartırız kartlardan. Şöyle bırakayım, yorumlayacağım arkadaşlar. Evet, bir başlayalım bakalım. İkizler Burcu güzel başarıdan bahsediyor. Yeni adımlar atacağınızı gösteriyor. Parayla ilgili, işle alakalı çok mükemmel başlangıçlar. Büyücü kartı sizin karttır. Büyücü kartı her anlamda mükemmel, bütün enerjileri kendinde toplayan bir karttır. Kesinlikle ve kesinlikle tüm gücünüzü toplayacağınız bir dönemin geldiğinden bahsediyor. Özellikle ayın ikinci yarısını gösteriyor. Yani yirmisinden sonraki süre içerisinde İkizler Burcu'nun hayatında yenilikler olacağını, yeni iş başvuruları yapabilirsiniz, yeni adımlar atabilirsiniz. Parayla alakalı konularda beklediğiniz bir para varsa kesinlikle onu elde edeceğinizi gösteriyor. En iyi gelen enerji de toprak enerjisini verdi size. Ee, Boğa, Başak, Oğlak ve yükseleni Boğa, Başak, Oğlak olan enerjiyi verdi size. Şimdi e, İkizler Burcu'nu duygusal olarak biraz yıpranmış olarak gösteriyor. Özellikle hanım ikizlerden bahsediyor kart. Hanım ikizlerimiz biraz duygusal olarak sıkıntıda olduklarını gösteriyor gerçekten. E, duygusal hayatlarında biraz kaygıdan bahsediyor. İkizler Burcu e, sıkıntılı. Hangi burçlarla alakalı su gruplarını gösteriyor arkadaşlar. Yengeç, balık, akrep, yükseleni yengeç, balık, akrep ve Başak Burcu'ndan e, bahsediyor kart. Hani aralarında bir sorun olduğunu gösteriyor ve İkizler Burcu'nu yoruyor olarak gösteriyor su grubunu ve Başak Burcu'nu. Burada e, yeni adımlar atacağınızı gösteriyor. Kesin adımlardan e, mahkemesi olan İkizler Burcu ve yükselen ikizler var ise. Şimdi burada bazı para konuları ile ilgili para vermişsiniz alamıyorsanız e, veya çalıştığınız yerde hak ettiğiniz e, ücreti alamadığınız olabilir. Parayla ilgili konularda İkizler Burcu'nun çok keskin ve soğukkanlı olduğunu gösteriyor. Yani e, hiçbir şekilde e, geriye adım atmayacağım havasında olduğunu gösteriyor. Hakkımı savunurum havasında olduğunu gösteriyor. İş yerinde artık bayağı bir sıkıntı olduğunu, sıkılmış olduğunu ve iş yerinde bazı kişilere karşı böyle sert çıkıştığından bahsediyor İkizler Burcu'nu. Kusura bakmasınlar, İkizler Burcu çok çalışkan ve emek sarf eden, çok akıllıca, mantıklıca çalışan burçlardır. Ama bu çalıştığı yerde bir olumsuzluk olduğunu gösteriyor. Sanki vaatte ve sözde bulunmuş olan şeyleri İkizler Burcu için yapılmadığını gösteriyor. Bu da ona can sıkıntısı ve üzüntü verdiğini ve onu soğukkanlı, hani keskin e, olduğunu gösteriyor, sinirli olduğunu gösteriyor. Aktif bir çalışma döneminden bahsediyor. Sevgili İkizler Burcu, bir iş değişimi yapabilirsiniz. İşinizde yükseliş ve büyüme olabilir.
Kesinlikle vaktinizin ve zamanınızın çoğunu çoğunlukla işe harcayacağınızı gösteriyor. Ekim pardon Kasım on beş otuz Kasım bakıyoruz. Özellikle Kasım ayının yirmisinden yirmi ikisinden sonraki süre sizin için çok önemlidir. İşle alakalı, kariyerle alakalı yeni teklifler alacağınızı, makam olarak yükseleceğinizden bahsediyor. Gerçekten çok mükemmel, bir tane negatif kart çıkarmadı. Umarım devamı da böyle gelir. Çok mükemmel bir dönemdir sizin için. Özellikle bereket ve rızık konusunda, maddiyat konusunda, kariyer konusunda süper bir dönemdir gerçekten. Yükselişiniz kesinlikle olacağını gösteriyor. Kalıcı bir yükselişten bahsediyor. Ee, bu böyle bir şey olabilir. Ya kendinize ait bir iş yeri, özel işiniz, işinizi kuracağınızı gösteriyor. Veya çalıştığınız yerde size teklif geleceğini ve yükseliş olacağını gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Güzel. Devam edelim. Şimdi burada İkizler Burcu'nun duygusal olarak dediğim gibi üzüntü, üzüntüde olduğunu gösteriyor, üzülüyor. Negatif enerji aldı. Hani negatif enerji demeyelim de onu kaygıya sokan, duygusal kaygıya sokan, hani aralarında sorun oluşan, ona ağırlık veren, yani üzüntü veren, kaygı veren burcu Yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrep. Çok üzgünüm. İkizler, kova, terazi ve yükseleni ikizler, kova, terazi ile aralarında bir olumsuzluk olduğunu, sürüncemede giden bir e, haksızlıktan bahsediyor. Ama kader çarkı değişim olacağını gösteriyor. Özellikle özellikle adaletli bir değişim, iki kader çarkını yan yana çıkardı. Ciddi bir değişim olacağını gösteriyor. Şuraya bakar mısınız? Hava grupları ile yenge, ikizler, kova, terazi, yükselen ikizler, kova, terazi burcu ile ve topraklarla topraklarla da e, olumlu e, bir gelişme olacağını gösteriyor. Ama ikizler burcunun hayatında e, kesinlikle bu dönemde iyi gelen enerji özellikle terazi burcunu gösteriyor. Yani ilişkilerinizde adaletsizlik ve haksızlık var ise, aranızda bir mesafe ve bir olumsuzluk var ise kesinlikle barış gösteriyor. Peki ne zaman barış? Ayın on dokuzundan sonrayı gösteriyor sevgili ikizler burcu. on dokuzu ve on dokuz Kasım ve on dokuz Kasım'dan sonraki süre içerisinde otuzuna kadar süreye bakıyoruz tabii ki, o dönemde barış olacağını gösteriyor. Ve böyle bir konu da var. İkizler, kova, teraziyi de özellikle gösteriyor. Ama genel olarak bakarsak aranızda olumsuz ve ilişkinizde size yapılan bir haksızlık var ise kesinlikle barışacağınızı ve tekrar başlayacağınızdan bahsediyor sevgili ikizler burcu. Burada yeni bir ortak işlerle alakalı veya uluslararası şirket olabilir. Uluslararası şirkette çalışıyorsunuz veya şehirler arası bir yerde çalışıyorsunuz.
Orayla alakalı olumlu ve e, güzel bir gelişme olacağını, iletişim, beklediğiniz haberi kesinlikle ve kesinlikle alacağınızı gösteriyor. Bu mahkeme haberi olabilir, devlet dairesinden gelen bir haber olabilir ve çalıştığınız şirketten ve kurumdan gelecek olan mükemmel ve mükemmel, mükemmel bir haber geleceğini gösteriyor. Sevgili İkizler Burcu, gerçekten açılımınız muazzam, maşallah maşallah. Şimdi kaygılarınız var parayla alakalı. Bu borç paradan bahsetmiyorum. Borcunuz olabilir. Herkesin borcu var. Bu alacak kaygısından bahsediyor. Uzun zamandır. İki vakittir. İki sene olabilir, iki vakittir size söz verilen parayı geri vermeyen e, kişiden bahsediyor. Bir türlü parayı alamıyorsunuz. Hep erteleme, hep erteleme. Bu parayı bu dönemde alacağınızı gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Bu iki vakit gösteriyor. Ya baktığımız günden iki vakit sonra, baktığımız gün on beşi ya, on yedisi, on beşi, on yedisi olabilir veya ayın yirmi ikisini gösteriyor. Çünkü iki tane iki var. yirmi ikide iki vakit gösteriyor. Burada ateş grupları Koç, Aslan, Yay ve yükselen Koç, Aslan, Yay olan kişilerle kesinlikle ve kesinlikle bir ihanet söz konusudur. Genel baktığımız için arkadaşlar bu kolektif açılımdır. Üzerinize uyanlar alın, uymayanları geri evrene iade edin. Şimdi genel baktığımız için arkadaşlar şeyden bahsediyorum. Koç, Aslan, Yay burcundan bahsediyor. Neden? Genel baktığım için sadece aşkı söyleyemeyeceğim. Genel olarak bu iş arkadaş olabilir, aileden birisi olabilir, duygusal bağlı olduğunuz kişi ve eşiniz olabilir. İhanetten bahsediyor bu kart. Ateşlerin size ihaneti. Bu herhangi bir yerde, çevrede olan bir kişi de olabilir, ailede olan bir kişi de olabilir. Sizinle ilgili olan ateş ve yükseleni ateş, Koç, Aslan, Yay ve yükselen burcu Koç, Aslan, Yay olan bir kişiden aldığınız ihanetten bahsediyor ve ona karşı bir kızgınlığınız söz konusudur sevgili İkizler Burcu. Şu güzelliğe bakar mısınız Allah aşkına, ne kadar mükemmel kartlar çıkardı. Şuraya bakar mısınız? Duygusal hayatınıza iki e, şey genel bakıyoruz arkadaşlar. Genel baktığımız için hem duygusal e, olarak e, yorumlayacağım hem genel. Şimdi duygusal olarak aranızda bir haksızlık ve adaletsizlik var. Anlaşamadığınızı gösteriyor bazı konularda. Herkes bir taraftan bakıyor. Biri Ankara diyor, biri Konya diyor diyelim. Böyle bir şey. Yani konularda ve konuşmalarda, e, yapılacak planlarda kesinlikle bir olumsuzluk ve anlaşmazlık olduğunu gösteriyor. Bu ilişkinin bu o, olay e, yani bir plan ve bir projesi olan kişinin sizin e, karşı taraf bu plan ve projede tamamen farklı bir şeylerden e, algılıyor olarak veya anlatıyor olarak gösteriyor. Aranızda kesinlikle bir haksızlık ve adaletsizlik var.
Onun üzerine denge kartı kurulacak. İlişkilerinizdeki dengesizlik, ilişkilerinizdeki olumsuzluk ve netleşme dönemidir bu dönem diyor. Diyor ki ne kadar olumsuz olursa olsun bu dönemde barış ve denge. Hani ilişkinin dengeye gireceğinden bahsediyor. Ee, doğru ve artık oturtamadığınız bazı ilişkilerinizde bazı düşünce ve duygularınızı tamamen netleşeceğini ve oturacağını gösteriyor. Şimdi ikinci bir versiyonu işle alakalı düşünürse kariyer hayatınızda da kesinlikle plan ve projelerinizle alakalı dengeyi sağlayacağınızı gösteriyor. Çok güzel çıktı bakımınız maşallah. Şimdi bir kahvede bak. Anam kahvede ne az çıkmış. Sevinç gözyaşlarınız var tertemiz. Kalbi görüyor musunuz? Böyle kocaman tertemiz böyle kabarık bir kalp var. Tıpkı şurada kartlarda gösterdiği gibi bu dönem kalp ilgileri, kalple ilgili işlerde yani gönül işlerinizden çok fazla yoğunluklu olacağını gösteriyor. Aşırı derecede ve aşırı derecede besleme, hani sanki aşkınızı besleyeceğinizi gösteriyor. Mükemmel bir beraberlik, mükemmel bir aşk dönemidir sevgili ikizler burcu. Aranızda kırgınlık, küslük varsa kesinlikle barıştır. Eğer aranızda da e, hani karşı taraf olan duygularınızı tamamen açılacağını, e, açık oynayacağınızı gösteriyor veya size karşı açılacağını gösteriyor sevgili ikizler burcu. Ve bir beraberliğiniz varsa kesinlikle bütünleşmeden bahsediyor. Aşkınızın daha da netleştireceğini, daha da dengeye gireceğini ve duygu dolu bir dönemdir sizin için sevgili ikizler burcu. Kafanızda olan soru işaretlerinin gideceğini gösteriyor. Bakın burada yıldızı görüyor musunuz? Yıldız ve ay da var burada. Bakın ay, yıldız. Devlet kapısı ile alakalı mükemmel bir haber alacağınızı gösteriyor. Arkadaşlar bu bir imza yetkisi olabilir. Ee, evlilik e, imza atabilirsiniz evlilikle ilgili. Bir ev, bir daire, bir dükkan alabilirsiniz. Devlet kapısından beklediğiniz atama, sınav sonucu herhangi bir e, devlet kapısıyla ilgili herhangi bir iş olursa olsun kesinlikle onunla alakalı çok mükemmel ve net bir haber geleceğini gösteriyor. Şimdi diğer tarafta bir kapı var. Tertemiz bir kapı var. Kapının içerisinden kendinizi görüyor musunuz? Kapı açılmışsa oradan giriyorsunuz. Kapı açıktır. Yani kapalı bir kapı değil. Şansınızın ve bahtınızın yaver gideceği dönemden bahsediyor. Çok rica ediyorum lütfen dikkate alın sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu.
Bu şanstan çok mükemmel bu dönemin on beş otuz Kasım'ın her gününü, her dakikasına dikkat etmeniz ve faydalanmanız gereken bir dönemden bahsediyor. Güçleneceğiniz bir dönemden bahsediyor kahve. İçinizde de yine kahvenin dibinde de bir tane kalp çıkmış. Belki siz uzaktan görmüyorsunuz ama şöyle tuttuğumda kocaman bir kalp olduğunu gösteriyor. Kahvenin dibi aydınlık. Bütün sıkıntılarınızı atmışsınız. Ayrıca sevinç ve mutluluk gözyaşlarınızın da olduğunu gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Şimdi yol yapacağını gösteriyor. Bu dönem biraz yolculukların çok ağırlıklı olacağı, e, olacağı bir dönemdir. Kararsız da değil ikizler. Kararını vermiş, yol yapacağını gösteriyor. Yol, ev değişimi, iş değişimi, yol, e, şehir ve ülke değişimi olabilir. Açık, temiz bir yol mudur? Gayet tabii çok temiz ve ferah bir yoldur. Bu yolun sonu sizi güzel yerlere çıkartabilir sevgili ikizler Burcu. Hiç merak etmeyin. Ee, şimdi burada ufak bir kargaşadan bahsediyor da tırmanma. Sanki meslekle alakalı, işle alakalı bir kargaşa olduğunu gösteriyor. Ama kesinlikle bu kargaşanın içinden sağlam çıkacak kişi ikizler ve yükselen ikizleri gösteriyor. Neden deseniz çünkü burada bir e, meslek kavgası, potansiyel tartışması, hadi ben iyiyim sen iyisin, sizi kıskandığını gösteriyor buradaki insanların. Kesinlikle kıskanılıyorsunuz çünkü çok potansiyelli çalışan olduğunuz için diyor sevgili ikizler Burcu. Ya bu kahve bu kadar güzel çıkabilir. Yani gerçekten bakımınızda dört dörtlük bir tane negatif şey çıkmadı. kırk bir kere maşallah. Umarım her şeyin güzeli sizlerin olur sevgili ikizler Burcu. Evet, yolda olduğunuzu gösteriyor. Kahvenin içerisinde de tabakta da yola, artık yola çıktığınızı gösteriyor. Yani kararı verilmiş, artık yol üzerinde olduğunuzu gösteriyor. Bu yol sizi önü çok açık gerçekten arkadaşlar, hiçbir engel görmüyorum. Yükselişe doğru götürecek bir yoldan bahsediyor. Ve peşinden gelen, bu yolun da peşinden gelen e, iki kişi daha var. Önce siz geleceksiniz, sonra peşinizden iki kişinin gelişini gösteriyor. Orada aydınlık bir dönem, yeni iş başlangıçları, yeni bir dönemden bahsediyor. Özellikle e, burada e, isminde T harfi, F harfi, İ harfi, noktalı harfler, Ü, İ harfi olan ikizler ve yükselen ikizler burcu. İsminde Ç, C harfi olan, G harfi olan, U harfi, Ü harfi de var. U, Ü harfi olan ikizler burcu gerçekten çok mükemmel bir kazanç elde edeceğinizi, maddi konumlarda yükseleceğinizi gösteriyor. İşle alakalı yeni başlangıçlar yapabilirsiniz diyor sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu. Birkaç kart, bir kart enerji kartı çıkaracağım. Bakalım e, evrenin enerjisi nedir size? Ne gibi enerji geliyor size? Haydi Bismillah.
Fedakarlık, yoğun sevgi, sürekli verici olmak, iyimserlik yaklaşımları, verilen emeğin karşılığını bulamadığında hayal kırıklığını ile bunu saplantı haline getirmek. Duygusal hayatınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Fazla fedakarlık yapmamanızda fayda var diyor kart. Madem fedakarlık yapıyorsanız o zaman konuşmayacaksınız diyor yani. Yani ne fazla fedakarlık yap ne de üzül. Ne kadar ekmek o kadar köfte diyor yani, açıkçası bunu söylüyor. Peki evrenin enerjisine baktık. Doğanın enerjisi ne diyor? Amacına ulaşıyorsun. Pes edersen hayatın dönüm noktasıdır. Zirve ona ulaşman için çaba ister istese de en tepede seni bekliyor. Çok mükemmel bir karttır. Aynı kahvenin içerisindeki zirveye çıkışınızı, tabağın içerisinde pardon, zirveye çıkışınız dedim ya, aynı şeyi çıkarmış. Zirvenin gücü kartı. Amacına ulaşıyorsun diyor. Pes edersen hayatının dönüm noktasıdır. Zirve ona ulaşman için çaba istese de en tepede seni bekliyor. Yani diyor ki zorlansan da zorlanmasan da bu şans ve bu kısmet senindir. Anlatabiliyor muyum? Yani onun için e, onun için ben size diyorum ki arkadaşlar lütfen bu dönemin her gününden faydalanmanız gerekiyor. Çok mükemmel güzel bir dönemdesiniz. Haberiniz olsun sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.